Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Sıska ile beraber marketçilik oynayacağız. O, ben kasiyer olacağım, o da alan kişi olacak. Onları ona satacağım. Tamam, hadi başlayalım.
<laughs> Oh, daha tabii de gerçek para değil.
Gerçek para değil arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ne isterdiniz?
Hepsi göz kamaştırıyor.
Squishy'lerimiz, popitlerimiz. Ne isterdiniz?
Hangisini alsam acaba?
Ama biraz pahalıya tutabilir.
Ben milyonerim.
Lütfen dokunmasanız, korona var.
E doğru, korona var tabii.
Yani koronanın şeyimize dikkat ediyoruz.
E, tabii ki de bu e, bu bu ne alacağım efendim?
Dokunmayın.
Bir de bunu lütfen.
Tamam, bu ne kadardı? Hemen bakalım. yüz elli T L.
E, alıyorum ben bir de bunu lütfen.
Bunu, bunun da bu kadar mı alacaksınız?
Aa, bu kaç T L o?
Bunun da elli T L.
Ne güzel, iki yüz T L gidiyor, benim babam evde öldürecek. Eş. Evet, bunları alacağım.
Başka?
Ee, bir de ben şunu alacağım.
Dokunmayın lütfen. Böyle içinde slime var bunun.
Onu da alacağım.
Bu iki yüz T L.
Oh my God, iki yüz T L mi? Şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır, bizde şaka olmaz.
<laughs> Hayır.
Peşin istiyorum. Taksitte olmuyor maalesef. Başka ne isterdiniz? Size şunu öneririm. Çok güzel.
Aa, teşekkür ederim, istemiyorum. Ben hayır, kırmızı kırmızı kırmızı.
Böyle.
Kırmızı belki daha pahalıdır. Kaç?
yirmi T L.
Oh, yirmi. Lan bu en güzeli yirmi T L. yirmi tek yirmi T L mi kaldı?
<laughs> Bakın.
Sen de gidiyorsun. Evet. Başka ne alacaktım ben? Başka.
Hadi başka ne almak isterdiniz?
Şunu alacağım.
Şöyle bunu öneririm. Boncuk var içinde. elli T L. elli T L. <laughs> Orada bağırın arkadaşlar.
Bunlar benim şimdi.
Başka ne isterdiniz? Çok heyecanlı. Bu da böyle. Buna bakalım.
Çok güzel.
elli T L.
Ya Allah Allah.
Parasını bitireceğim. Tamam hadi.
Paramı bitireceksin sen.
Hadi.
Tamam. Ben şey, bir izninizle şunu istiyorum.
Böyle onun içinde slime var. Bu şekilde koyalım.
Kaç değil?
Ay pardon. iki yüz. Ay pardon. yüz elli.
Oh, yüz elli. iki yüz dediğinde ölecektim.
Aynı fiyat, tek elli T L.
Lan baksanıza arkadaşlar param gidiyor. Aa, babam beni evde, annem öldürecek evde beni. Bak. Vay.
Kampanya geldi yani ucuzluyor birazcık daha. Bu yirmi T L'ye veriyorum sana.
Hayır ben onu istemiyorum. Bu. Bir de bunu, bir de bunu.
Bu elli, bu yirmi.
Yok yani. Ne yirmi?
Yani
Ver lan. Aldıklarımı şuraya koyacağım.
hadi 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 al bakalım.
Arkadaşlar sonra sizi de evde tanıtacağım. Eğer evde yaşayacaksam tanıtacağım arkadaşlar.
Evet. Hadi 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 hadi.
Hmm, telefon istiyorum. Telefon.
elli T L.
Hı, elli çok değilmiş.
Ucuzluyoruz yani kampanya.
Devam, devam edelim.
Ucuz ama bitti iki yüz.
Hayır, hayır, teşekkür ederim.
<laughs> Şaka şaka. yirmi yirmi. Pardon.
yirmi, yirmi. Bunu da istiyorum. Çabuk ama.
yüz.
Yüz. Ebenin nahı. Umarım evde yaşayacağım.
Başka bir şey ister miydin? yüz elli T L'si kaldı. <laughs> Tamam elli elli.
elli.
Şaka yaptım, sonra alacağım.
Baksanıza param bitiyor.
Tamam yüz T L'lik bir şey daha alabiliyorsun. Paranı. elli. Bir tane daha elli T L'lik bir şey alabilirsin.
Bunu.
Tamam. yüz elli ama elliye vereyim.
Oh.
yüz T L kampanya yaptım daha ne? Tamam alayım paraları.
Görüşürüz. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunları aldım. Çok pahalı. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın. Vay be. Hepsi çok güzel. Şanslıyım. Baksanıza. Ay, iyi ki de param gitti. Oh, bu çok güzel. Bakın. Vah vah, bu çok güzel. Aa, anne.
Efendim ya.
<laughs> Bunların ne olduğunu biliyor musun?
Ne kızım anne?
Paraların nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır.
<laughs> Hepsini Popit paralarıdır.
Allah. Hey doğru. Taş doğraydı.
<laughs>